Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir öyküden söz etmeyeceğim, bir tarihi öyküden söz etmeyeceğim ama bugün hep çocukluk yıllarımızdan beri fotoğraflarına aşina olduğumuz bir kişilikten söz edeceğim. Herkes aslında bazen hayalinde Atatürk'ün yanında olmak ister. Çocukluk yıllarımızda özellikle bu hayal çok ağırlıktadır. Evet, Atatürk'ün yanında uzun yıllar beraber olmuş. Gizli diyemiyorum ama hep yanında olan bizler için biraz gizemli gizli o kişilik Seryaver Rüsuhi Savaşçı'dır. Rüsuhi Savaşçı Atatürk'ün yaverleri arasında en uzun süre yaverlik yapmış olan kişidir ki bin dokuz yüz yirmi yılından bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar tam on üç yıl Atatürk'ün başyaveri olarak yanında yer almıştır. Soyadında Atatürk'ün birçok arkadaşına, yakınlarına vermiş olduğu soyadları gibi Atatürk tarafından verilmiştir. Savaşçı. Rüsuhi Bey bin sekiz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da, Beyoğlu'nda doğuyor, dünyaya geliyor. Babası da bir asker, Mustafa Efendi. Asker babadan devam eden bir meslek. Kuleli Askeri Lisesi'ne yazdırırlar kendisini. Çok başarılı bir şekilde okulu bitirir. Ardından harp okulu yılları ve tabii ki o yıllar aynı zamanda Osmanlı'nın son demlerine doğru giden, çökmeye giden bir dönemdir. Ekonomiden kaybedilen topraklara kadar. Cepheden cepheye koşan askerler, kayıplar. O hengamede bin dokuz yüz on bir yılında Rüsuhi Bey genç bir asker olarak, zabit olarak kendisini Trablusgarp Savaşı'nın ortasında bulur. Tayin oraya çıkmıştır. Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlara karşı yaptığımız o savaşta maalesef sonunda yeniliriz. Öyle bir savaştır ki o, ilk defa havacılık tarihinde yukarıdan İtalyanların yaptıkları gibi propaganda kağıtlarının atıldığı ilk denemeler. İlk defa mıh tabir edilen uçları kurşunlu, yukarıdan pilotun arkasındaki oturan rasıt tarafından cephelerin üzerinde atılan o kurşun uçlu büyük çiviler. İnsanlara batıyor, öldürüyor ama pek de kullanılmaz o. İşte böyle bir savaşta Rüsuhi Bey sağ kolundan da bir kurşun yarasıyla yaralanıp gazi oluyor. O savaştadır ki Atatürk onu tanır, yanındadır. Çok dürüst bulur, çok takdir eder savaşçılığını. Trablusgarp Savaşı kaybedildikten sonra Rüsuhi Bey kendisini Çanakkale Boğaz Komutanlığı'nda buluyor görevli olarak. Orada da geçen bir iki yıl. Ardından efendim Irak cephesi. Irak cephesinden sonra yolu düşer Anadolu'ya. Çünkü artık herkesin yolu Anadolu'ya düşmektedir. Yıl bin dokuz yüz yirmi, kendisini Ankara'da bulur. Yeni kurulan Ankara hükümetinin etrafında toplanan o halk ve Kurtuluş Ordusu. İstanbul'da Kuleli Askeri Lisesi'nden firar eden öğrencilerle buluşur. Orada gene kendisini Atatürk'ün yanında bulur. Bu defa Atatürk tanımış olduğu Rüsuhi Bey'i çok takdir ettiği o insanı yanına yaver olarak alır. Çok güvenir. Orada başlayan yaverlik bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar da devam eder. Beraber yaşadıkları çok büyük anılar, hatıralar var. Çünkü yaverlik demek her zaman bir koruma görevi üstleniyorsunuz. Her zaman bir sırdaşlık görevini üstleniyorsunuz. Her zaman her bir şeyinde yardımcı olabilmek, arabadan inerken yardım etmek, koluna girmek, sendelememesi için belki kıyafetini getirip yanına koymak, bütün bunlar var bu yaverliğin içinde. Öyle bir sırdaştır ki aslında Rüsuhi Bey çok yerde Atatürk kahve molalarında, efendim Marmara Köşkü'nden tutun da o seyahatlerde, yollarda beraber kahvelerini içerler, dinlenirler. Oralarda kim bilir neler konuşurlar. Ve Rüsuhi Bey o geçen yıllar içinde Atatürk'le yaptığı seyahatler, İstanbul'a geliş gidişler, Ankara'ya dönüşler hep o beraber olmuştur ama bin dokuz yüz otuz üç yılında artık yaşlanmıştır, yorulmuştur, emekli olur. O emeklilik döneminde de bir dönem eğitmenliği var askeri okulda ama onun dışında artık dinlenmeye çeker kendini. Kısmen İstanbul'da oturur, kısmen Ankara'da oturur ve özellikle de bahsetmediğim bir şey, Atatürk'ün İstanbul'a geldiği dönemlerde malum Dolmabahçe Sarayı'nda bir çalışma odası var. Hemen onun yanında şu fotoğrafta gördüğümüz gibi Rüsuhi Bey'in de çalışma odası vardır. Adeta sekreteridir. Yani burada bir yaver aynı zamanda bir sekreter. Bütün orada bütün yapılacak işler, organizasyonlar, şunlar bunlar hep önünden geçer. Evet, zaferler kazanılmıştır, savaşlar kazanılmıştır ama asıl büyük savaş devrimlerdir tabii ki. O devrimlerin içinde de beraber olurlar. Hep onun yanında yardımcısıdır. Gölgesindeki adamdır. Çünkü fotoğraflara baktığınız zaman birçok fotoğrafında Rüsuhi Bey'i hep böyle görürsünüz. Atatürk bir yanda, onun hemen arkasında Rüsuhi Bey koruması. Her zaman gözler tetik, her yeri kolluyor, bakıyor, bir tehlike gelebilir mi diye. Atatürk'ün yazmış olduğu hatıralar arasında çok güzel bir tanesi de Zabit ve Kumandanla Hasbihal adlı eserinde anılarında yer etmiş olan Rüsuhi Bey'in fedakarlığından ve vatan sevgisinden şöyle söz eder. Yazdığı satırlarda Rüsuhi Bey şöyle anlatıyor. Sağ kolumdan kurşunla yaralandım. Çok kan kaybediyordum. Askerin manevi gücünü bozmamak için savaş alanından çekilmedim. Ölürsem yanımda Remzi Efendi vardır. Benim kuvvetlerimi o idare eder. Cumhuriyet tarihimizde gelmiş geçmiş hepimizin aşina olduğu dediğim gibi bir yüz, bir sima ama kim olduğunu pek bilmeyiz. Rüsuhi Bey on altı Temmuz bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde İstanbul'da vefat eder. Ardından da Ankara'da Cebeci'deki devlet mezarlığında toprağa tevdi edilir. Değerli tarih dergi okurları, bugün Rüsuhi Savaşçı Bey'den söz ettik. Bir başka öyküde, bir başka tarihi olayla beraber olmak üzere hepinize güzel günler diliyorum.